Bugün sizlerle yeni challenge yapacağız.
Sizlerle bir challenge yapacağız. Ee, ikinci challenge videomuz ağız okuma bir şey olacak.
Evet. Evet.
Ee, ilk sen bilmeye çalış.
Burada Muammer yok.
Evet, Muammer yok. Bir dakika. Şarkıları açalım.
Dur biz açalım.
Şarkılarımızı açalım da.
İlk ben mi? Sen mi söyleyeceksin ilk?
İlk ben şey yapayım. Şarkı.
Benim şarkı başladı.
Benim şarkı açık şimdi. Çek oradan bir tane.
Ben çekiyorum şimdi buradan.
Geç karşıma.
Ay istersen şöyle gel. Şuraya otur. Ben sana göstereyim. İsim.
İsim.
Evet. Ronaldo.
Ronaldo.
Abi sen duyuyorsun ya.
Vallahi duymuyor.
Futbol.
Voleybol.
Değil.
Ne? Futbol.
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 Evet. Resim.
Ha?
Resim.
Tersim. <laughs>
Resim. <laughs> Resim.
Tesim.
Resim.
Resim.
Evet. Koltuk.
Fok.
Koltuk.
Kot.
Koltuk.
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 <laughs> Koltuk.
Ha, koltuk.
Evet, bravo.
Tamam, dur dur.
Arkadaşlar.
Dur. Ha. Arkadaşlar ben hepsini bildim mi?
İsmet.
Evet. <laughs> Beş tane artı. Hayır. Her bir beş için bir artı koyacağız. Bekle, çıkar şu kulaklıkları.
Arkadaşlar şimdi sıra bende.
Kalemim. Arkadaşlar. <laughs> Kalemim burada. Ee, her beşi için bir artı koyuyoruz. Ben tamam. Şimdi sen tak kulaklıkları.
Dur bir dakika.
O tamam.
Bir dakika.
Tamam mı?
Bilgisayar.
Masa.
Bilgi. Klavye.
Masa.
Mouse.
Masa.
Minecraft. <laughs>
Masa. Masa.
Mandal.
Masa.
Mandal.
Masa.
Pas.
Pasma. Soba.
Okuma.
<laughs> Soba.
Kusma.
Soba. Ba. Soba.
Okuma.
Ya soba.
Susma.
Soba soba. Ya soba.
Pas.
Challenge. Challenge.
Akıl.
Challenge.
Akılsız.
Challenge.
Bilgi.
Ay dur. Challenge. Challenge.
La tamam buna bas.
Sürahi.
Kulak.
Sürahi.
Kulaklık.
Bağırma. Sürahi.
Ağız.
Sürahi.
Göz.
Sürahi.
Bilgisayar.
Süra.
Tablet.
<laughs> Sürahi.
Ağız.
Anladın. Sürahi.
Ya tamam buna pas ya. Şarkının sesini bir dinlesene.
Tamam. Sadece bilgisayarı bildin. Onda artı yok.
Bakayım bir.
Eksi var.
Hayır yarım artık o.
Tamam. Şimdi.
Abi masa, soba, challenge, sürahi.
Challenge.
Soba aklımdan geçmişti üçüncüde.
Hadi ben de.
Sen de son ses aç müziği.
Bekle lan. Ne olmuş bu?
Çektim arkadaşlar.
Hmm.
Arkadaşlar ya yarım artı. Son ses aç lan. Kendim açacağım son sesi.
Bekle dur. Bu şarkı şey değil. Tamam. Bekle. Tamam.
El. El.
Et.
El.
El.
Ağız.
Ağız.
Göz.
Koltuk.
Göz.
Kol.
Göz.
Kuz. Koltuk. Kot.
Göz.
Dost.
Göz.
Tost.
Göz.
Düzgün söyle şunu.
Göz.
Göz.
Okuma.
Ne?
Okuma.
Kutma.
Okuma.
Kusma.
Okuma.
Kuma.
Okuma.
Kuma.
Okuma.
Okuma.
M P üç.
M P üç.
Daha.
Bitti mi? Şimdi ben hepsini bildim mi?
Evet.
Bana bir tane daha var.
Arkadaşlar kaybediyorum ya.
Şimdi artı. Son bir tane kaldı.
Ben şarkı değiştireceğim abi.
Tamam.
Hem biraz sesimi, sesini kısacağım, kulaklarım patlıyordu.
Tamam mı? Şimdi tam bizi görüyor değil mi? Ha, tamam. Ben kulaklığı çıkarsam olur. Şu an. Şunu şöyle kapatalım. Bundan sonra artık başka şey yapmayacağız zaten. Aha. Hadi.
Başla.
Et.
Et.
Balık. Balık. Balık.
Balık.
Çöp.
Çöp.
Elma. Elma.
Elma.
Kağıt. Kağıt.
Bir dakika.
Kağıt.
Sesini açıyorum.
Kağıt.
Kaşık.
Kağıt.
Challenge.
<laughs> Kağıt.
Ağız.
Kağıt.
Ağız.
Kağıt, kağıt. Kayıt. Kağıt, kağıt. Kağıt.
Ya.
Kağıt. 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 Kağıt.
Ağız.
Kağıt.
Pas.
Kağıt. Kağıttı. Son.
Bitti mi?
Kağıttı. Bir yanlış yarım. Ay tam artık. Ve bir, iki ve bir buçuk bitti.
Evet arkadaşlar.
Kazanan.
Cezamız tabii ki gene tokat atma.
Kazanan. İsmi.
Tokat atacak bana. Bundan sonra bir challenge daha çekelim.
İki puan. Evet.
Bundan sonra bir challenge daha gelecek arkadaşlar.
Akif.
Onun cezası acı biber olacak.
Bir. Bir, bir buçuk.
Hatta bu acı biber olsun ya.
Hayır. Ben acıya alışkınım. Arkadaşlar ben iki puan, Akif bir buçuk puanla ben kazandım. Geç bir tokat yiyeceksin şimdi. Arkadaşlar gel.
Arkadaşların önünde olmasın ya.
Gel.
Videoyu durdurayım istersen.
Hayır.
Hızlı vurma ama.
Tamam hızlı olmayacağım. Çekelim.
Tek tokat atacaksın.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar bir videomuz, bir challenge videomuzun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Görüşmek üzere ve bay bay.
Bize bay bay.